Arkadaşlar merhaba, yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugün arkadaşlarımızdan bir tanesi 2D TOFAŞ serisi oyun yapmış. Şimdi oyun oynayacağız. Oyun gerçekten güzel bir oyun. Ben biraz oynadım ama sizin de oynamanızı tavsiye ederim. Hemen oyunu, hatta bu arada bu oyunla alakalı bir çekiliş de yapacağız. 2500 liralık kodlar vereceğiz arkadaşlar. Videonun oyunun sesini kısayım. Videonun herhangi bir yerine kodlar yerleştireceğim. Bu kodları bulan arkadaşlara 2500 TL değerinde kod vereceğim arkadaşlar. Bu kodlarla 2500 liraya araçlarını modifiye edebilirler. Benim bir tane Doğan'ım var arkadaşlar. Galeriye girelim, arabaları gösterelim. TOFAŞ doğan slx bir tane bu aracım var. Bununla alakalı biraz modifiye yaptım. Jantlarını falan değiştirdim. 1463 liram var. Hemen şöyle aşağıya alayım. Antenime like koydum arkadaşlar. Lütfen videoyu likelayalım. <laughs> Arabanın egzozunu değiştirdim. Oto destekçim sticker yapıştırdım arkadaşlar yan tarafa. Arabamız zaten basık. Camlar filmli falan. Bir diğer modelleri gösterelim. Kartal var arkadaşlar. Serçemiz var. Tipoydu değil mi lan? Yok, Tempra bu Tempra, pardon ya. <laughs> Tempra'mız var bir tane. Bir tane de Fiorino'muz var herhalde. Fiorino ya da Nemo, bunlar zaten aynı. Şimdi neler yapabiliyoruz? Modifiye olarak ne yapabiliyoruz? Bakalım. Ana ekranı da biraz inceleyelim. Eller sever biz ölürüz. Para 1460 Yasofix Yasin diye bir kardeşimizin 2D TOFAŞ serisi oto destekçim yazmış kardeşimiz. <laughs> Modifiye kısmına gelelim. Modifiye kısmında şöyle ben kendimi alayım. Jantlar var. Jantlara bakın. Güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Siz de oynayın arkadaşlar. Oyunu indirdikten sonra lütfen 5 yıldız oy vermeyi de ihmal etmeyelim. Rica ediyoruz. Jantlarımız var. Bir sürü burada jant var. İsteyen istediği modeli seçebilir. Benim jantım 4000 liralık olandı galiba. Aynen 4000 TL'lik olan. Boyamız ilk başta kırmızıydı. Kırmızı çok çingen işi olduğu için sonradan vazgeçtim. Beyaz yaptım arabayı. Şöyle bakın. Egzozlar var. 3 tane egzozumuz var. Bendeki sanırım 1500'lük olan. Evet. Anten. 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 Like'lı. Benimki 2000 liralık anten var arkadaşlar arabada. <laughs> Antenim bile 2000 lira. Şöyle biraz daha uzağa alayım kamerayı. Anten, pedal. Pedal takımımız da var. Şimdi buradan bir daha geri gelelim. Bakalım başka neler var menüde. Burnum kaşındı, bir dakika. Oy.
Modifiye galeriye girdik. Bankaya girelim. 3000 TL'ye 70 kuruşa satıyormuş. 1,5, 5, 10 liraya alabileceğiniz, herhalde oyun içinde kullanabileceğiniz liralar var. LPG aldıktan sonra gaz verin yoksa yükselmez yazmış. Hakkında da ne var? Burada ne yazıyor? Oyunu beğendiyseniz Google Play'de oy vererek destek olabilirsiniz. Katkılarından dolayı Cihan Kökçü'ye teşekkürler. Yasin Ürün. Geri gelelim. Şimdi oyuna girelim. Benim hiç oynamadığım bir, şöyle bir kendimi de alayım. İzmir haritası var arkadaşlar. Ben burayı hiç oynamadım. İzmir, Antalya, Ankara, bir de Adana'ydı galiba. Şeyler var. Yerler var, haritalar var. Oralarda oynayabilirsiniz. Kornumuz da çok şekil. Tekrar veriyorum. Versene lan. Bebek, mis. <laughs> Şimdi gaz verelim. Şuradaki dayı da şekil yalnız ha. Hadi yapıştıralım bakalım. Oo, 50 liralar, 50 liralar falan. Yama. Can Berber. Alsancak Hakiki Boyoz. LPG. Güzel bir oyun ya. Ben sardı bu beni ya. Çok oynuyorum yani. Tuvalette falan zaman geçiriyorum bu oyunda. <laughs> Aykal Kafe. Kumrucu İlyas. Kasap Ahmet. Celal Pide. Ciğerci Mahmut. <laughs> Terzi Emine. Hani ben neredeyim ya? İlk başta benim dükkanım olması lazım. Bizim sanal dükkanımız var gençler. Benim de dükkanım olması lazım burada bir yerde. Gizem Kafe. Oğlum beni en sona mı koydun lan? Hop. Ha, geldik dükkana. Oo, benim dükkanım şekil, önümden çekil. <laughs> Yağ değişim, egzantrik kapak, oto destekçim, liftimiz var. Oo, takımları karşıya koymuşuz. Oto destekçim, yağlar, bekleme odası açık maşallah. 7/24 hizmet. Oy maşallah. <laughs> YouTube'da vermiyoruz o kadar 7/24 hizmet. Korna çal. Çık lan dışarı. Modifiye bakım onarım. Oo, güzel yapmış kardeşim. Teşekkür ederim. Takla atmadan yavaşça inelim. LPG sıkıntısı yok. Oy verenlerin çoğu demiş LPG çabuk bitiyor. Ben daha LPG'nin yapma be takla attık. Ben LPG'nin daha çabuk bittiğini hiç görmedim. Bu arada oyundan çıktığınız zamanlar bir reklamlar geliyor arkadaşlar. Burada ticari mola yani buralar. <laughs> Yapıştırarak gidelim bakalım bir de.
Kanka ne yapıyorsun kanka? <laughs> Uçtu. <laughs> Yalnız balkondaki de şey yerli ya. Şahin K. <laughs> Balkondakini ben Şahin K'ya benzetiyorum. Yapıştır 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 yapıştır. Hop, havada bir takla atarak düz gel. Gel gel. Ya bebe. Aa, olmadı. Olmadı, yapamadık. Ticari mola. Bu ticari mola oluyor. <laughs> Şahin K, hoşça kal. Ya hiçbir oyunda sonuna kadar gelemedim ben ya. Ya ben yeteneksizim. Gelen var mı acaba? Çok merak ediyorum. Gelen varsa yorum altına yazarsa ön kaldırıyorum be. Oo, Amerikanlar gibi. <laughs> Burada da hep takla attım ha. Hadi düzel. Ya bebeğim ya. Görüyorsunuz mu gençler? Yetenek diye buna derler ya. Yapıştıracağım. Ön kaldırma. Patır kütür patır kütür bir şeyler oluyor ya. Oto destekçim abi baksana ya. Eray abi. Abi ben geldim. Bir arabaya bakalım ya. Sanki egzoz uçuyor gibi. Bak ön arka kaldırıyorum sana. Ön de kaldırayım. Ön kaldırıyor mu? Dur. Hoppa. Takla atacak burada. Atmadı lan. Ha. Heh, düzgün indik. Aa, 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 gitmedi. <laughs> Hop. Güm. Anam LPG kalmamış lan. 27, 28. Oğlum bu ne lan? Geri kaç, geri kaç, geri kaç, geri kaç. LPG 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. LPG'nin üstünden takla attım. <laughs> Güzel bir oyun olmuş. Ben beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Şahin K. Hoşça kalın. Biraz daha yapıştıralım bakalım. Oyunu bitirmeye çalışacağım. Geçmeye çalışıyorum ama geçemiyorum ya. Ben niye böyleyim? Ön kaldırarak gidiyorum. Var mı bu kadar ön kaldırarak giden? <laughs> Baba yapıştır. Buradan hep takla atarak geçiyorum. Ama bu sefer taklamız yavaş gitti. Fark ettim. İzmir şeyinde iyi para veriyor ya. İsteyen olursa 2500 liralık çek isteyen varsa oyunun herhangi bir yerinde güm <laughs> kod yerleştireceğim. Bu kodu yazarak 2500 liralık kodu göndereceğim. Bilen arkadaşlara göndereceğim. İsteyen olursa. Ama İzmir haritasını oynadığınızda da zaten bir hayli fazla para veriyor ya. 50 liralar, 20 liralar. Güzel paralar var yani.
Kanka. Ha. Aa, havada düzeltebiliyorum arabayı. <laughs> Ne oyunmuş be. Şöyle yaparsam burnu indiriyor mu? Hop. Böyle yaparsam kaldırıyor. Müthiş bildirim sesimiz. İkinciye geldi. Bu arada YouTube sayfam da arkada açık. Oto destekçiyim. İnşallah Allah nasip ederse ileride böyle bir dükkanım olur ya. Ya ama niye düştüm ya? Üf, tekrar son kez oynuyorum bak ha. Yasin bak son kez oynuyorum. Bu sefer geçtim geçtim. Geçemedim. Olmaz. Yavaş mı gitsek acaba? Çok insansız insan gibi gitmiyorum. Ön kaldırarak gideceğim biraz. Baba baba harekete baba baba baba. <laughs> Ama gene takla attı bu ya. Sırt üstü düştük. Tam bak. Tamam yeter bu kadar. Çok oynadım seni. Ana menüye dön. Çok para kazandık zaten ya. Kaç para olmuş dur bakalım. Kellemi şöyle alayım kenarıya. Kaç paramız olmuş kanka? Para nerede? Ha. 11.063 liramız var. Bu da yeter bize. Allah bereket versin. Dediğim gibi oyunu oynamak isteyenler Play Store'da 2D TOFAŞ serisi yazdıklarında arkadaşlar oyunu indirebilirsiniz. Oyunu indirdikten sonra lütfen 5 yıldız oy vermeyi de ihmal etmeyelim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.